Anda sürpriz varmış. Beni içeri almıyorlar. Aa, kapı açık bari gizlice gireyim.
Fark etmedin mi?
Neyi? Neyi fark etmedim mi? Burada motorlarım. Vay! Yeni motor.
Evet. Nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Baba aslında buna bir tanıtım videosu gelir. Çekelim mi? Ne dersiniz? Bugün sizlerle birlikte O V L yüz altmış açıyoruz. Öncelikle benzin deposunu açalım. Merhabalar arkadaşlar. Ben iki bin yirmi beş Türkiye Şampiyonu Atlas Pars. Bugün niye buradayız?
Niye?
Çünkü yeni yarış motorum O V L yüz altmışı açmak için buradayız bugün. Gelin size şimdi size motorumu daha yakından göstereyim. Motorumuzda Pirelli lastikler vardır. Bu motor yarış versiyonudur. Bu motorda yarış süspansiyonları vardır. Amortisörler buradan ayarlanıyor. Boğazdan komple Arrow egzoz vardır. Lattiner olarak iPhone yedi kullanılmıştır. Gittiğimiz pistler buranın içerisindedir. Orada <clears throat> ne kadar hızlı gidiyorsak o kadar zamanını gösteriyordur. Brembo fren kaliperi vardır. Üst fren merkezi de Brembo'dur.
Bu motor yarış versiyonu olduğu için buraları hazır gelmektedir. Açık hava filtresi buradan gözüküyor, bakabilirsiniz. Şimdi gelelim motorun meselesine. Ayaklarım bu motora yetmiyor. Babam daha buralarını, işte amortisörlerini daha çok indirecek.
İndirdiğimizde değer mi diyorsun?
Ben ya. Çünkü nasıl yarışlarda kalkacağım?
Yani bence... Evet. Nasıl kalkıyorsun göster bir.
İndirerek mi?
Hayır. Sehpadan indirmeden. Evet.
Böyle.
Evet.
Aslında bu motorla şampiyon olduğumu sanıyorlar ama babam asıl gerçek şampiyon olduğum motoru göstermiyor. Aa baba, bir misafirimiz var. Misafirimiz gitti ama asıl şampiyon olduğu motor burada. Antrenman videolarımı izle, izlemek istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı lütfen. Görüşürüz.